Merhaba. Bugün 60 saniye oyunun uzay versiyonunu oynuyorum. Şöyle diyeyim. Farklı bir model ama daha farklı oyun içerikleri var yani. Erzak kutuları mutularını topluyoruz. Burada bunlar var. Burada bunlar var. Her yere bir şeyler dağılmış. Tamam, bunları alacağız. Bu bandı alacağız. İlk bu baştan bir şuradan bir dalalım bir. Bir zaman kaybettik orada bir. Ablamızı alacağız. Neyse. Gidelim biz bir şu elemanı alalım. 3 yer kaplıyor aç. Eşek. Maske de aldık. Ver lan bunlara, her şeyi ver. Eser 2 yer mi kaplıyor vay anasını. İyi, güzel. Yani bundan sonra da bir şey alabileceğimizi düşünmüyorum. Biz bir mekiğe atlayıp kaçalım. Güzel topladık gibi. Önemli olan birkaç şey. Kaçtık. Bakalım ne kadar dayanacağız. Bir kere oynadım bu arada. Bir kere denedim. Onda da hayatta kalmayı başardım. Güç, mineraller ve kimyasallar. Tüm üretim gelişimi ihtiyaçları için kaynaklar. Bant her şeydir bu arada. Cidden onu ben birinci oyunumda fark etmiş oldum. Bant her şeyde yarıyor. Her işe yarıyor yani. Hem her şeyde yarıyor hem her işe yarıyor. Astro bilgisayar görevi için hazır. Siz emmet olmazsınız. Değil mi? Rastgele bir tamamcı kaptanım. Duyuyorum. Hoş geldiniz kaptan. Uygun bir iniş noktası bul. İlk günü konuşma yapacağız. O yüzden zeka bence en mantıklısı. Durumlar iyi. Bence hiçbir sıkıntı yok. O yüzden kimseye bir şey vermeye de gerek yok. Biliyordunuz. Konuşmanızın ise kaptan olabilir. Adı. Bitirmeden alkışlamaya başlamış. Yaşasın kaptan maptan ayağı şekli yapmışlar bize.
Büyük ülke olması gurur meselesi. Şöyle diyeyim. Uzay spor. Acil kaptan fırlatma işine başlayacak. Kuralları ne olmamalı? Sporla alakalı olduğu için dumbbell yani güç olması daha mantıklı. Çeviklik değil de. Olanlar ama hiçbiri uzay sporu olamaz. Dokunmaya çalışmalı. Megan kazandı. Buradaki gizli bir bölme açıldı. İki tane çorba bulmuşuz. Adamsın. Kaptan. Porsiyon lezzetli çorbalı insan çok tutabilir. Zeka ortalama. Zekası yüksek. Zeki. Rutin erzak kontrolünü bu teyzemiz yapsın. Bu işte iyi gibi duruyor hem. Hem rutin kontrolü güzel yaparsa tamamlandı. Ya enayi misiniz? Isıtma sistemi bozuldu. Güzel. Uzay sakinine sarılalım. Tamam. Birbirimize sarılabiliriz bence. Moral motivasyon olarak iyi bir şey bu. Gücü rezervelere ekledik. Enerji üretmeye devam ediyordu. Biraz yemek yeseniz iyi olacak kaptan. Yemek istiyor. Bir şeyler yemek istiyor. Boş midesinden şikayetçi. Herkes bir şeyden şikayetçi kardeşim. Güzel kardeşim benim. Ama bugünlük kusura bakmayın. Açlığınıza bakayım. Aç, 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 aç. Dikkatli olmazsak kalabiliriz. Tamam, kullanalım. Bunun adı neydi? Zaman dilimi arasında sıkışıp kalmaktansa güç reaktörünü kullanmak mantıklı. Bir dakikaydı. Uzun süre değil. Yükleyerek ışınlanma hızını çıkarmak zaman döküsü. Gel şeyde D, D ve onun zaman algısı üzerine kalıcı etkileri oldu. Tamam kanka. Diyor ki ilginç haberlerim var kaptan. Duvar panelleri bir arkasında boş bir bölge var. Kontrol etmeye değer. Panelin arkasında ne olduğunu bulmak için. Güç çelimsiz abi. Çeviklik daha önemli. O arka tarafına ulaşabilirsek belki ekstra ürünlerimiz olur. Herkes aç. Çok aç. Baby çok aç. Megan çok aç. Çok açsınız.
Yani değmeyecek bir şeymiş. Mekik bakımına tesisat güvenlik koşulu. Kaptan kozmik koşturma yüzünden en güzel geridesiniz. Bana kontrol etmeyiz. Neyi kontrol etsin? Bandı kontrol etsin. Herkese yemek verelim. İnşallah yemeğimiz yeter. Baksana çok hızlı gidiyor. Oğlum çok açsınız. Hani yapmayın bu oğlum. Algılıyoruz. Kimin çözemiyorum. Yeni bir Sovyet şifresi olabilir. En hızlı çözmemiz gerekiyor. Bildiğimiz kadar hayatım. Olabilir. Mesajları incelemesi için kimi görevlendirmek istiyorsun? Zeka önemli. O yüzden kaptanı görevlendiriyorum. Çünkü kaptan dahi anası satayım. Zekası ilk temas diyor. Tamam abi. Detayları görmek için diyor. Uygun bir iniş noktası bul. Kaynağını araştır. Bu galakside zeki uygarlık var gibi görünüyor. Yardım çağrısı. Mesafe ötede. Sistem kullanılmıyor şu an. Daha yok. Gaz bölgesine gir. Gaz ama bir teorim var. Eyvah. Kokuyu alıyor musunuz? Aa, dişlerini fırçalamayı unuttu. Hayır. Mekiğin sızan gaz. Dahiliğimizi kullanarak bence zekamızı kullanarak o gazın sızıntılarını çözebiliriz diye düşünüyorum. 25 tane kimyasalımız olmuş. Geliştirme yapalım. Üretim modülünü bir geliştirelim. Burada bu arada geliştirme modu falan var. Burada itemlar yapabiliyoruz. Geri dönüştürebiliyoruz. Üretebiliyoruz. Radyo yapabiliriz bence bir. Bizi rahatsız eden bir şey var gibi ise kusura bakmasın, rahatsız etmeye devam edebilir. Ona hiçbir şey yapamıyorum. Artık bir radyomuz var. Açlığımız iyi. Herkese çorba verirsek okeyiz. Dün gece makine göz atıyordum. Uzay sakini programındaki bir tane bulması gerekiyor. Eksik. Küreğimiz olsaydı kürek takardık. Bantla bence düzeltilebilir. Bant her şeyin çözümüdür. Bant şart abi. Evet, bir tane yemeğimiz olmuş. Akıl sağlığımız mı gitmiş? O zaman hemen bir çorap üretelim. Çorap üretmezsek çünkü akıl sağlığı daha da kötü olacak. Üç başlı bir Ruski.
Tamam. Yarayı hemen bir tedavi yapalım. Yaralanmayalım. Yaralanmadan ölmek istemem. Ölmesini de istemem kimsenin. Çok aç değilseniz yani. Yardım çağrısı gemide bulunuyor. Kemik kadro kalmış. Pilotlar ölü. İşlevsel yapay zeka olsaydı kullanılabilir hale gelebilirdi. Yazılımcı olabilirsin bence. UFO'yu da kontrol edelim. Şimdi çorap üretilmişse bugün çorabı biz elemana verelim. Bizim ablamıza verelim. Abla sen bunu al. Akıl sağlığın kötü. Ne kadar uyum sağladığını görmeliyim. Bence çeviklik burada önemli. Esnek, ortalama, çok esnek. Çok esnek olması bizim işimize gelir. Çünkü sıfır yer çekimine ayak uydurabileceğini düşünüyorum çeviklikle. Tenis topu kovalamaz mı? Belli ki uzay gizli projenin haberimiz yok. Başarıyla geçti. Herkes çok aç. Reisim herkese çorba dağıtamayacağım. Kusura bakma. Ablacığım sana daha yeni şey verdim. Çorap mıdır ne? İsim bulunamadı. Basit bir çaresi. Kaldığımıza göre ona tatlı UFO diye seslenmeyi bırakmalıyız. Zekamızı kullanarak bir isimlendirme yapabiliriz bence. En mantıklısı da bu olur. Bir de kendimize bir yemek üretelim. Uzaydan gelen yardım çağrısını araştırdık. Kaptan tanımlamayan yanından geçeceğiz. Hayır, bir leke zar zor ayırt edilen nokta. Gücümüzü kullanacaksak, bir parçasını koparacaksak kendi gücümüzü kullanmamız mantıklı. Zeka burada iş yapmaz diye düşünüyorum. Enerji çıkışıyla çarpılmışız. Paslanmış şişmiş çorba konservesi olur. Sonuçta dayanmaları gerekiyor. Tutalım konserveleri. Bunu tamir etmeye gerek yok şu an. Ama yeni bir sistem kurabiliriz. Herkesin akıl sağlığı, psikolojisi yerindeyse devam. 18. gün iki tane bedava çorba bulduk. Son bir günü var burada.
Oynamaz. Ölü olsalar da uzay sakini mülkü. Ölü mürtebatı müdahale etmek. Zekamızı kullanarak bence bir şeyler yapabiliriz. Bu UFO ile acaba bir şey katacak mıyız? Aa, uzaylılar geliyor. Kaptan dedi. Herkes çok aç. Bu ablamız ölecek anası satayım. Yemeğimiz bitmek üzere. Bence radyomuzu kullanabiliriz. Üretelim. Bir şeyler üretelim abi. Bir şeyler üretmezsek patlarız burada. Bence bir kıyafet, suit yapabiliriz. Zırhımız var artık. Geliştirme yapmaya gerek yok şu an. Biraz çorba. Uyurken bile izliyor. Kişisel dosyadan bahsediyorum. Davskin. Dedi Davskin. Duygularımız bir ya. Hadi yakın olalım, boş ver. Çorba üret abi, bize bolca çorba üretin. Hiçbir şey yapmayın abi. Tüy pullular efendim. Tamam, konserveyi verelim. Biz de bir tane daha konserve üretelim. Çünkü boku yiyeceğiz yani. Tüy pullu mullu anlamam yani ben burada. Enerji şeyi verdiler, çekirdeği. Kaynağımız bitmiş bizim. Bir tane radyo üretsek iyi olur. Çok seven otomaton batarya gücünün bir kısmını sizinle paylaştı. Söz vermiş, tamam. Çıkan iskeletler birinin yanında süzülmüş olsa gerek. Çünkü bir uydu araştırma yapmak için. Gezegenin nerede genç hanım? Uydu Sally bir soğutma sıvısı kaçağı gösterdi. Bulunduğu durumda eve dönmeyi başaramaz.
Bant her şeyin çözümüdür abi, bant. Üretim tamamlanmış. 3 yemek verdiler bize. Yardım ettik diye 3 yemeğimiz oldu. Üretim yapalım biraz. Biraz da üretim. Kaptan, kasa size ait kodunuz vardır herhalde. Hayır, anlam veremiyorum. Tarafından atanmış kaptan mısınız? Hünerlerimize güvenelim ya. Herkes çok aç. Herkese yemek dağıtalım. Bugün de kurtarmaya çalışalım. Bence çevikliğimizi kullanarak kasayı halledebiliriz. İnşallah da hallederiz. İlk yardım çantası mı üretelim? Bak üretiriz. Güzel kardeşim benim. Atom bataryasını geliştirelim. Mekiğin içinde çocuğun aldığını duydum bilirdiniz. Mekiği arayalım ya, ara ara. Aramaktan zarar gelmez. Ağlama sesini kullanın. Mekiği araştırdınız ama kimseyi bulamadınız. İşitsel halüsinasyonmuş. Herkes bize sadık. Bunlar güçsüz düşüyor. Termonükleer bataryamız var. Anladım. Her şey güllük gülistanlık değil. Program varmış. Bu işlemi başlatmak başlatalım abi. Biraz psikolojileri düzelsin yani. Her şey güllük gülistanlık değil. Bilsinler. Kontrol altına almışız. Açlığımız gitmiş. Herkes güçsüz ama asıl sorun ısınması değil. Mineral atıkların daha fazla ısınmaya maruz kalıp. Deneyelim ya. Elle çalıştırmayı bir şeyler deneyelim. Bir çorba üretelim kendimize. Çünkü çorbamız kalmamış. Yarınız hala yaralıyız ya. Sıkıntı yok. Ekstra yapışkan bant. Sistemi bir kullanamadık. Maskemiz var, radyomuz var, çorbalarımız var, eserimiz var.
Çorba bitti bu oğlum. Hani bir yere varacaksak da varalım. Hop. Ürün kaybetmişiz. Geliştirme yapalım bari. Maskemizi geliştirelim. Şarkı başlığı. Duydunuz Paraziti Kaptan. Müziği çekilmez bir gün. Hadi söyleyelim ya. Müziğini kapat moruk diyelim. Yeter da biz de insanız. Anla. Ufo mufa ama anlamayız. En sonunda eleştiri. Daha da zor olduğunu bahsettiniz. Sevmediği her şeyi sayıp dökmeye başladı. Silah olsaydı ateş ederdim oraya. Eleştiriyi kabul etti. Çozli açın yazan küçük bir metal bulduk. Zekamızı kullanırsak anasını satarız ortalığı. Şöyle bir şeyler yapalım ya. Herkes çok aç zaten. İnşallah biri vefat etmez bakalım. Kaptan ölmüş. Elektronik Zamazingo. Ama çoğu çöp çıktı. Takla attı, etkilenmedi. Sağlam zırhımız var. Ama biz iyi değiliz ya. Telef olmuşuz abi. Çok iyi. İlk oynadığımda bak toplam 56 gün hayatta kalıp oyuna tek atmıştım. İkinci oynadığım videoyu alayım dedim. Güzel bir şey çıkar. 29 gün nedir abi? İlk deneme tabi bant her şeyin çözümü değildir. Bant her şeyi çözemezmiş, bunu öğrendik. Bir sonraki bölümlerde daha uzun bir deneyim yapacağım gibi geldi. Zaten ilk oyunlarıma göre yani normal bence. Bence çok normal. Anlayabiliyorum yani.